Savaşı esnasında Osmanlı Devleti'nin diğer cepheleri hakkında genel bir değerlendirme yapalım ve daha sonraki süreçte de gizli antlaşmalar hakkında kısa bir değerlendirme yapalım. Tabi Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'nda Trablusgarp yani Libya cephesi ve İran cephesi ve yardım cephelerinde de bulunduğunu görüyoruz. Trablusgarp cephesi, Libya cephesine bakarsak biz Trablusgarp'ı Uşi Antlaşması ile İtalya'ya kaybetmiştik. İtalya burayı işgal etmişti. Osmanlı Devleti de gereken orduyu bölgeye sevk etmekte çektiği güçlüklerden kaynaklı olarak gönüllü subayların bölgeye gittiğine değindik. İşte Albay Neşet Bey gibi, İsmail Enver gibi, Mustafa Kemal Atatürk, bunun dışında yine Süleyman Askeri, Ali Fethi Okyay, Ali Çetinkaya, Kuşçubaşı Eşref gibi önemli isimlerin bölgeye gizli olarak gittiğini ve bölgede İtalyanlarla mücadele ettiklerine vurgu yaptık. Burada Sunisi tarikatının da Osmanlı saflarında yer aldığını ve mücadelede etkin olduğuna vurgu yapmıştık. Fakat Balkan Savaşları başlayınca Osmanlı Devleti Uşi Antlaşması'yla Trablusgarp'ı yani Kuzey Afrika'da Osmanlı'nın son kalesini İtalyanlara terk etmek zorunda kalmıştı. Lakin Birinci Dünya Savaşı başladığı dönemde burada mücadelenin de devam ettiğini görüyoruz. Hatta İtalyanlar burada teslim edildikten sonra bile, yani Uşi Antlaşması'ndan sonra bile Süleyman El Baruni'nin burada mücadeleyi sürdürdüğünü gördük. Kendisi Meclis-i Mebusan'da Libya yani Trablusgarp milletvekiliydi ve İtalyanlara karşı burada mücadeleyi devam ettirmiştir. Yine Birinci Dünya Savaşı başladığı zaman da Osmanlı Devleti'nin buraya destek verdiğini, buraya ordu gönderdiğini görüyoruz. İtalyanları Fizan'dan çıkartmayı başarmışlar. Kıyı şeridine kadar Osmanlı kuvvetleri İtalyanları itmeyi başarır. Burada özellikle Nuri Paşa'yı görüyoruz ki Nuri Paşa İtalyanlara gerçekleştirdiği taarruzlarla başarılar elde etmiştir. Tabi Nuri Paşa'nın bölgeden Kafkas İslam Ordusu'na atandığını görüyoruz. Yerine de Şehzade Osman Fuat devam edecektir Kuzey Afrika Grup Komutanı olarak. Tabi burada Nuri Paşa niçin Kafkas İslam Ordusu'na atandığı kısmına bakarsak, bölgeden çıkıp oraya atanmasının nedenine bakarsak, tabi burada Azerbaycanlı soydaşların yardım isteği vardır. Burada Ermeni komitecilerin faaliyetleri ve Rus Bolşeviklerinden kaynaklı baskılardan dolayı yardım isterler. Bunun üzerine Kafkas İslam Ordusu kurulmuştur. Gence ve Bakü ele geçirilmiştir. Yine burada Halil Kut Paşa'yı da görüyoruz Kafkas İslam Ordusu içerisinde. Sonuç itibariyle Nuri Paşa buradan gitmiştir. Yerine Şehzade Osman Fuat mücadeleye devam eder. Tabi İtalyanlara karşı üstünlüklerin sağlandığını, devam ettiğini görüyoruz. Lakin Mondros mütarekesi yani ateşkesi imzalanınca 30 Ekim 1918'de bölgeden çıkılmak zorunda kalınacaktır. Hatta subaylar ve erlerin yine burada mücadeleye devam ettiğini, yani Mondros mütarekesine uymadan devam ettiklerini görüyoruz. Lakin 1919 yılında buradaki kuvvetlerimiz çekilmiştir ve Trablusgarp tamamen kaybedilmiştir diyebilirim.
İran cephesi dediğimiz yerde de İngilizlerle mücadeleler olduğunu görüyoruz. Burada Kazım Karabekir Paşa önemli görevler de bulunmuştur. Yine özellikle bakarsak Nahçıvan, Tebriz ve İran Azerbaycan'ı Osmanlı Devleti tarafından ele geçirilir. Lakin Mondros Mütarekesi 30 Ekim 1918'de imzalanınca Nahçıvan'a kadar geri çekilmek zorunda kalınmıştır. Diğer cepheler dediğimiz yardım cephelerine de baktığımız zaman burada Galiçya, Romanya ve Makedonya'ya Osmanlı Devleti'nin kendi grubu içerisinde, yani Almanya, Avusturya, Macaristan ve Bulgaristan'a yardım amaçlı olarak bu cephelerde asker göndermiştir. Sonuç itibariyle Trablusgarp, İran ve Romanya, Galiçya, Makedonya cephelerinde de mücadeleler sürdürülmüştür Birinci Dünya Savaşı esnasında. Gizli anlaşmalar konusuna değinelim. Tabi Birinci Dünya Savaşı başladıktan sonraki süreçte belli gizli anlaşmalar yapılır. İngiltere, Fransa, İtalya, Rusya ve yine burada Şerif Hüseyin'i görüyoruz. Bu kişilerin, bu devletlerin bu anlaşmaları yapmasındaki nedenler şudur. Savaş esnasında sıkıntı çekmemek veya savaş sonrasındaki paylaşımlarda problem çıkmaması için önceden savaş esnasında belli anlaşmalar yaparlar. İşte biz bunlara gizli anlaşmalar diyoruz. Ya gizliydi de nasıl çıktı ortaya sorusunun cevabı da Rusya'da saklı olacaktır. Rusya Şubat devrimiyle Çarlık Rusyası yıkılır. Ekim devrimiyle geçici kurulan hükümete de Bolşevikler son vermiştir ve Bolşevikler iktidara gelir. Bu iktidara gelmeleriyle beraber tabi emperyalist devletlere karşı da duydukları karşı bir düşünce, karşı bir görüş olduğu için bu anlaşmaları ortaya çıkarırlar, ilan ederler, bunları duyururlar. Bu gizli anlaşmalar nelerdi? Bunlardan ilki İstanbul Anlaşması'dır. İtalya, Fransa ve Rusya arasında yapılır. Boğazlar ve İstanbul'un Rusya'ya geçişinin onaylandığını görüyoruz. İkinci bir anlaşma karşımıza Londra Anlaşması olarak çıkar ki bu da İngiltere, Fransa, İtalya arasında gerçekleştirilir ki burada temel amaç İtalya'yı kendi saflarında yer alabilecek bir konuma getirmek. Ne yaparlar? 12 ada, Rodos, Antalya'dan Konya'ya kadar olan bölgeyi İtalya'ya bırakırlar Londra Anlaşması'yla. Yani bir nevi saf değiştirtirler. Çünkü dediğimiz gibi savaş öncesi iki grup vardı. İtilaf ve ittifak grupları. İtalya başta ittifak grubu içerisindeydi. İşte bu anlaşmalarla beraber, bu vaatlerle beraber İtilaf grubu saflarına geçtiğini görüyoruz İtalya'nın. Sonuç itibariyle Antalya'dan Konya'ya 12 ada ve Rodos'taki hakimiyetler tanınacaktır maddesi vardır Londra Anlaşması'nda. Daha sonraki süreçte Sykes-Picot Anlaşması'nı görüyoruz ki bu Orta Doğu topraklarının İngiltere ve Fransa arasında paylaşımını ifade eder. Bu iki devlet arasında gerçekleştirilir. Tabi Sykes-Picot'a karşı Özellikle burada Rusya'ya yine ekstradan Petrograd protokolleriyle belli toprakların da verildiğini görüyoruz. Bu protokoller Rusya'ya Doğu Karadeniz kıyıları, Erzurum, Van ve Bitlis'in de verilerek bir nevi Sykes-Picot'taki kendilerine ayrılana ses çıkartmamasının istenmesi olarak da düşünebiliriz. Tabi İtalya'da Sykes-Picot'ta bu kadar çok şey aldıkları için, Orta Doğu topraklarını bölüştükleri için kendi de belli toprakları istemeye başlar. Bunun üzerinde Sainte-Marian Anlaşması yapılır. Sainte-Marian Anlaşması'yla da beraber İtalya'ya burada İzmir ve Aydın verilmiştir. Böylece Londra Anlaşması ve Sainte-Marian İtalya ile yapılmıştır. İstanbul Anlaşması ve Petrograd Protokolü'nde Rusya, Sykes-Picot'ta ise biz kimi görüyoruz? İngiltere ve Fransa'yı görüyoruz. Ve McMahon Anlaşması. Henry McMahon, Mısır İngiliz valisi. Kendisi Şerif Hüseyin'le görüşerek ona halife olabileceği, bağımsız olabileceği, Arap topraklarında bir devlet kurulabileceği vaatleri verilmiştir ve Şerif Hüseyin de ne yapmıştır? İsyan etmiştir Osmanlı Devleti'ne karşı. Sonuç itibariyle bu gizli anlaşmalarda bu şekilde meydana gelmiştir. Lakin dediğimiz gibi Rusya'nın devrimle beraber savaştan çıkma sürecinde bu anlaşmaları ortaya dökecektir. Tabii yine ileride bir problem daha olacaktır. Bunu da belirtmek lazım. Özellikle bu Sainte Marian'da, yani İzmir ve Aydın'ın İtalya'ya verilmesi konusunun Rusya'nın onayına bırakıldığını görüyoruz. Tabii Rusya bunu onaylama şartı vardı. Fakat devrim filan araya girince bu kalmıştır. Ki ilerleyen dönemde Mondros'tan sonraki işgallere baktığımız zaman İzmir'in İtalya'ya verilmediğini göreceğiz. Diyecekler ki yok, biz bu anlaşmayı Rusya'nın onaylaması şartına bırakmıştık. Olmadı diyecekler ve İzmir'in Yunanistan'a verilmesi konusu gündeme gelecektir. Çünkü güçlü bir İtalya yerine istedikleri gibi yönlendirebilecekleri bir Yunanistan'ın olmasını daha uygun göreceklerdir. Sonuç itibariyle bu da ileride belli problemlere yol açacaktır. Bu konulara yine değineceğiz. Özellikle burada dikkat etmemiz gereken gizli anlaşmaların kimlerle yapıldığı ve nerelerin vaat edildiğini unutmamamız gerekiyor. Ve burada cepheler olarak da Trablusgarp cephesinin de bu dönemde etkin olarak kullanıldığını ve mücadelenin burada da sürdürüldüğünü de unutmamamız gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir